Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2013 model Chevrolet Aveo 1.3 dizel aracımızın radyo Bluetooth bağlantısını göstereceğim. Bunun için radyomuzu açıyoruz arkadaşlar. Ardından config tuşuna basıp aşağıya Bluetooth ayarlarına geliyoruz. Bluetooth ayarlarına tıkladıktan sonra bir daha tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada cihaz eşleştir var. Cihaz eşleştire tıkladıktan sonra aynı zamanda telefonumuzun da Bluetooth'unu açıyoruz. Bir kod veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bizim aracımızın ismi MyCar. MyCar'a tıklıyoruz. Bir müddet bekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi bağlantımız başarılı bir şekilde oluştu. Zaten şurada da hemen Bluetooth simgesi var. Telefonunuzdan açtığınız herhangi bir müziğin çalması için burada CD aux tuşu var. Bir kere bastıktan sonra CD, bir daha bastıktan sonra Bluetooth karşımıza çıkıyor. Ve şu anda telefonunuzda açtığınız herhangi bir parça aracınızdan çalacaktır arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Bizi desteklemek için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.